Hünkârım, Farya Sultanımız geldiler. Mesele mühimmiş.
Gelsin. Nedir mesele? Evvela Farya'ya saldırı tertip etmişsin. Evladımın kanına girmişsin. Ki sırf bu sebepten yüzlerce insanı idam ettirdim. Bu hainliğin yetmez gibi validemin mührünü çalmışsın. O mühürle yazılan mektuplar yüzünden onlarca devlet adamı telef oldu. Payitahtımın yarısı yandı, kül oldu. Binlerce insan canından, evinden oldu.
Hünkârım, ne olur Farya'nın iftiralarına kulak asmayın. Bunların hiçbiriyle benim alakam yok. Olamaz. Benim bir günahım yok.
Farya değil Ayşe. Farya değil. Gülbahar Sultan. İtiraf etmiş her şeyi.
Hünkârım, o hainin lafına nasıl itimat edersiniz? Belli ki biri yazmış mektubu. Benden kurtulmak isteyen biri.
Kes sesini Ayşe. Hala utanmadan, sıkılmadan yalan söylüyorsun. Gözümün içine bakarak. Sen kimsin? Senin bu cüretinin kaynağı ne? Hadi benden korkmadın. İşitmeyeceğimi düşündün. Allah'tan da mı korkun yok Ayşe?
Yarın hesap günü geldiğinde bunun hesabını vereceğini düşünmedin mi? Artık karşımda evlatlarımın anasını değil, bir hain görüyorum. Düşmanlarımın yapamadığını yapan bir hain.
Hünkârım, ben her şeyi seni kaybetmemek için yaptım. Bir belaya bulaştım. Gülbahar Sultan'dan yardım isteyince ağına düştüm. Ne olur affet beni. Kurtulmaya çalıştım ama kurtulamadım. Affet beni, yalvarırım affet. Her şeyi senin için yaptım.
Parya ne yapıyorsun burada?
Nihayet Ayşe Sultan'ın gerçek yüzü ortaya çıktı.
Ne demek o? Anlat.
Acı bana ne olur. Bana değilse karnımdaki evladıma acı. Ben her şeyi seni kaybetmemek için yaptım.
Sen o karnındaki sabiye dua et. Yoksa şuracıkta alırdım senin canını. Artık zerre kadar kıymetin yok benim nazarımda. Aldığın nefes hanedanıma zul. Ağalar! Validem, gelin gelin. Her fırsatta koruyup kolladığınız şehzade anasının yaptıklarını işitin.
Validem.
Hain köpek bir de validem diyor. Sen bu gebe halinde nasıl bir pisliğe bulaştın? Hadi bizi boş ver, evlatlarının suratına nasıl bakacaksın? Ailene, hanedanına nasıl böyle ihanet edersin sen?
İhanetinin bedelini ödeyecek. Hem de en ağır şekilde.
Hünkârım, Şeyhülislam Yahya Efendi'nin fetvası payitahtın dört bir yanında ilan ediliyor.
Tüm ahali bilsin ki merhum sabık Müftahizade Efendi, Padişah Efendimiz'e ihanet eden, dinden çıkmış bir münafıktır. Yüce Rab Tevbe suresinde onlardan ölen birinin üzerine ebedi olarak asla namaz kılma ve onun kabri başında burma diye buyurur.
Bu sebepledir ki merhumun gıyabında kılınacak bir cenaze namazı dinen caiz değildir. Namaza iştirak edecekler unutmasınlar ki küfre ortak olacaklardır.
Hünkârım, emriniz üzerine ulema mutabakatla Ahizade Efendi'nin idamını tasdik ettiler.
Bir kişi haricinde hünkârım. Abdülmecid Sivasi Efendi bu karara şerh koydu.
Anlaşılan o ki Abdülmecit Efendi benim ona hürmetime binaen sabrımı sınıyor.
Hünkârım, Sivasi Efendi keramet sahibi bir alimdir. Size de her daim sadıktır. Size karşı bir art niyeti olduğuna zinhar ihtimal vermem.
Gel.
Hünkârım, bağışlayın lakin mesele mühim. Vezir-i Azamınız Tabanı Yassı Mehmet Paşa ivedi bir malumat göndermiş.
Hünkârım, kötü bir haber mi?
Acemler Van Kalesi'ni kuşatmış. Rahat durmayacakları belliydi.
Emriniz nedir hünkârım?
Derhal Vezir-i Azam'ıma haber verin. Hazırlığını yapsın, yola revan olsun. Ya Van Kalesi'ni alır ya da ben onun kellesini alırım.
Emrü ferman yüce padişahımızındır.
Hünkârım,
Valideni işittim Bayezid. Ne yapmış olursa olsun bu dünyadaki hesabı bitti. Artık Rabbimize hesap verecek.
hepimiz gibi hünkârım. Hepimiz gibi.
Başın sağ olsun kardeşim. Allah rahmet eylesin. Ben yanındayım. Kardeşlerin yanında. Kendini yalnız hissetme. Unutma. Sen Hanedan Ali Osman'sın. Esas ailen biziz.
Ağlar.
Boyundan büyük işlere kalkışmamasını söyledim kaç defa. Olacağı buydu. Ne diyelim, Allah rahmet eylesin.
Amin sultanım.
Başın sağ olsun Bayezid.
Allah sabır versin abi. İstersen seninle gelebilirim. Defin esnasında yanında olabilirim.
Eksik olma kardeşim. Lakin benimle gelmen hoş karşılanmaz. Valide sultanımız, hünkâr abimiz işitirler. Bu hoşlarına gitmeyebilir. Ne de olsa validemin onların gözündeki yeri belli.
Nasıl da sıyrıldı üste çıktı. Sanki validesiyle birlik olmamış gibi.
Öyle söyleme Kasım. Bayezid'in bir suçu günahı yok.
Nasıl yok İbrahim? Gülbahar Sultan kendi mi çıkacaktı tahta? Hele Ahizade. Şehzadenin dahli olmasa böyle bir işe girebilir miydi? Hata yapıyoruz hata. Bence Bayezid'in de icabına bakılmalıydı. Hiç olmadı tecrit edilmeliydi.
Kin ve nefret senin bütün ruhunu sarmış. İcabına bakılmalıydı dediğin senin kardeşin, abin.
Hünkârım.
Vaziyet nedir?
Asker de ahali de yasaklarınıza riayet ediyorlar hünkârım. Göz açtırmıyoruz. Ancak Ahizade Efendi'nin idamı infiale yol açmış. Ahali gıyabında cenaze namazı kılmak ister. Hadiseler büyümeden sizi haberdar etmek istedim.
Hainlerin namazının kılındığı nerede görülmüş? Canlarına susamış gafiller.
Hünkârım, kimse meselenin iç yüzünü bilmiyor. Çoğu müftünün azledildiğini dahi bilmez. Ulemanın derhal ahaliyi teskin edip vaziyeti anlatması lazım.
Ben de bu yüzden geldim hünkârım. Ulema da huzursuz. Vaziyeti konuşmak için Kadızade Mehmet Efendi'nin mekanında bir araya gelmişler.
Daha düne kadar Şeyhülislam'ı azletmek mümkün değilken şimdi idam ediliyor. Olacak şey değil.
İlmiyeden onlarca mühim zat da kellesinden oldu. Ulemaya reva mıdır bu?
Ahizade Efendi iktidar hevesine düşmeseydi bütün bunlar başına gelmeyecekti. Sen ne demeye gizli toplantılar tertip edersin? Kimin haddine ulemayı hünkârımız aleyhine kışkırtmak? Öyle değil mi Sivasi Efendi?
Meselenin aslı astarı nedir bilmem. Lakin bir müftünün idam edilmesi doğru değil. Hele ki bu şekilde infazı münasip olmadı. Ne örfi ne şerri. Hiçbir kanunda, kitapta yeri yok bunun.
Hünkârımıza ihanet etmiş. Yerini, makamını hiçe sayıp fitne ehliyle birlik olmuş. Buna rağmen onu mu müdafaa edersin?
Ben merhumu değil, ulemanın haklarını müdafaa ederim. Müftünün katliyle açılan bu kapıdan hayır gelmeyeceği aşikar.
Doğrudur.
İnşallah, inşallah hünkârımız bu laflarını işitmez.
Biz fikirlerimizi olduğu gibi söyleriz. Padişahımızın yüzüne diyemeyeceğimi arkasından zinhar demem.
Ahali huzursuz. Ahizade Efendi gıyabında cenaze namazı kılmak isterler.
Padişah Efendimiz hiç hoşlanmaz bundan. İtaatsizlik olarak addeder ki, işte o vakit maazallah ortalık kan gölüne döner. Ben diyeceğimi dedim. Madem ekser ulema vaziyetten şikayetçi, o halde yeni Şeyhülislam Hazretleri Yahya Efendi'ye gitmek lazım gelir.
Doğru. Ahalinin sualine yeni müftümüz cevap vermeli. Ahizade Efendi'nin katli caiz midir, değil midir? Fetva isteyelim.
Demek fetva istersiniz.
Hünkârım,
Ben kararımı vermişken ve dahi tatbik etmişken siz neyin fetvasını istersiniz? Niye susuyorsunuz? Aklınızdakini olduğu gibi söyleyin.
Hünkârım, müsaadeniz olursa her ne sebeple olursa olsun ulemadan bir zatın, hele ki ifta makamında bir alimin katli vicdan sahibi herkesi yaraladı.
Hepiniz böyle mi düşünüyorsunuz?
daha evvel bir müftünün katledildiği görülmedi. Ancak herhangi bir müftünün padişahımıza ihanet ettiği de görülmedi. Merhum Ahizade Efendi size itaat etmeyip, haşa huzurdan, halliniz için hizip kurduysa bunun cezası mutlak idamdır.
Mesele merhumun idam edilmesi değil, bu idamın ulema üzerinde bıraktığı tesirdir.
Kılıcınızın gölgesi adalet terazisinin üzerine düşmüşken hangi kadı can korkusu olmadan hakkaniyette hüküm verebilir artık?
Can korkusu iyidir Sivasi Efendi. Bütün korkuların temelidir. Her kulumda olsun ki nerede, ne yapacaklar, ne konuşacaklar bilsinler, ona göre davransınlar. Benim hükümlerimi sorgulamak hiçbir kulumun haddine değildir.
Doğru.
Verdiğim kararların günahı da sevabı da benim boynumadır. Unutmayın, ben Hanedan Ali Osman'ım. Devleti Aliye'nin mutlak ve yegane sahibi benim. Ben Allah'tan başka kimseye hesap vermem.
Hoş geldin beyim. Buyurun. Ne istemiştin?
Sen tütün mü içersin?
Şş, aman diyeyim, sessiz olun. Yasaklardan feleğimiz şaştı. İki tüttüreyim dedim ben de.
Geri dur bre!
Destur! Sultan Murat Han Hazretleri!
Ulemaya muhabbet, Kur'an-ı Kerim'e muhabbettir. Düşmanlık da yine Kur'an-ı Kerim'e düşmanlıktır. Bir köşeye oturmuş, mürit çoğaltmak için kadınlara ve çocuklara el veren, kendini aziz ilan eden kimi ulema mensuplarından bahsetmiyorum. Ahalinin aziz görmesiyle aziz olunmaz. Kim ki izzet ve şeref istiyorsa, bilsin ki izzet ve şeref Allah Teala'nındır. Ulemadan bir zat talip olmalı, matlup olmamalı. Av olmalı, avcı olmamalı. Fakir olmalı, zengin olmamalı. Kul olmalı, sultan olmamalıdır. İşte bunlar ebedi saadetin sermayesidir ve hakka kavuşmaya sebeptir. Aksi ise külliyen talihsizliktir.
Hoş geldiniz benim padişahım. Sefalar getirdiniz.
Ahizade Efendi'nin idamı hakkındaki fikirlerin malum. Şeyhülislam Yahya Efendi'nin fetvasına rağmen fikrin değişmediği gibi şerh koymuşsun. Bu hatalı iştir demişsin.
Eksik söylemişler benim padişahım. Hatalı değil. Alenen zulümdür bu. Tasdik edip bu zulme ortak olmam dedim.
Abdülmecit Efendi, sen benden korkmaz mısın?
İyi bilin ki padişahım, Allah dostlarına korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir.
Canına susamışsın sen. Götürün bunu zindana. Vurun boynunu.
Sivas Efendi! Sivas Efendi, Allah rızası için yardım et! Kızım ölüyor! Kızım ölüyor!
Telaş etme kızım. Nesi varsa benim.
Bazen böyle fenalaşır. Nefes alamaz. Bu halden kurtulamaz. Kendine geldiğinde ise hiçbir şey hatırlamaz. Söylenen sözleri anlamaz. Huzuruna geldim. Allah rızası için bir hayır duasında bulun.
Müsaadeniz olursa padişahım. Sivasi dergahından ne istenirse geri çevrilmez. Bismillahirrahmanirrahim. El Fatiha.
Kızım, yavrum.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Sana şükürler olsun. Kerametli Sivas Efendi, Allah senden razı olsun. Ömrüm oldukça senin için dua edeceğim.
Bana değil kızım. Rabbimize dua et.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.